Bali'nin en büyük AVM'sini geziyoruz. Fiyatları ve Türk lirası karşılıklarıyla sizlerle olacak. Bu AVM Denpasar'da bir AVM. Gerçekten de çok büyüktü. Bütün günü burada yedik, gezdik, bitiremedik ama ekstra bir esprisi yok AVM'nin, bildiğiniz AVM. Dyson Türkiye'ye kıyasla daha pahalıydı. Sonra böyle bir showroom'la karşılaştık. Dedik ki bir araba fiyatlarına bakalım. Gerçi Bali'de çok araba önermiyorum ama bunu sonra konuşuruz. Citroen fiyatları ucuzdu. Yani şeye göre, Türkiye'ye kıyasla, ama bu araba Türkiye'de yok. Bize pahalı geldi. Elektrikli bir araba full. Sonra Watsons gezelim dedik. Birkaç tane daha kozmetikçisi vardı. Onları da gezdik ama Watsons bizde de olduğu için burayı çekeyim dedim. Fiyatları da sanırsam daha uygundu yine. Sonra böyle bir Nike Adidas bakalım neymiş fiyatlar diye. Nike'lar garip bir şekilde daha ucuz, evet, ama Adidas'la arasında çok bir fark yok. Yani Türkiye fiyatlarıyla 5-600 oynuyor maksimum. Çok böyle deli gibi farklar da yok zaten. Mesela bu şort Türkiye'de 2000 lira. H&M'de de çok kıyas yapamadım çünkü aynı elbiseyi bulamadım. O yüzden hani bu civarda fiyatlar düşünebilirsiniz. Şimdi burası çok büyük, aynı bir Koçtaş. Biz buraya girdik, çıkamadık, öyle söyleyeyim. Hatta çıkışını bulamadık, bir kaybolduk. Çok büyük bir yerde dediğim gibi. Bahçe mobilyasından matkapına, matkapından elektronik aletine, ev aletine, aydınlatmasına kadar her şey vardı. Her bütçeye uygun eşya da bulabilirsiniz. Kendi markalarının da yoğunlukta olduğu bir mağazaydı özellikle. Bali evleri genelde eşyalı kiralanıyor kiraladığınız zaman ama böyle ekstra kahve makinesidir, işte tabaktır, çanaktır, süpürgedir. Çünkü Bali'de ev kiraladığınızda temizlik hizmetini size sağlıyorlar ama evimi ben süpürmek istiyorum derseniz buradan bulabiliyorsunuz. Informa'da Ikea ile Teknosa'nın birleşmiş versiyonuydu. Hem mobilya hem de teknolojik elektronik aletler mevcuttu. Çok büyük bir yerdi burası. Biz mobilya bakmadık pek. Direkt beyaz eşya ve teknolojik aletler kısmına geçiş yaptık. Her bütçeye yine uygun bulunabilecek şeyler var. Hani uygunluğu tartışılır tabii ki bütçeye göre ama yine skalası geniş diyebilirim. Özellikle beyaz eşyada. Mesela çamaşır makinesi Bali evlerinde pek mevcut değil. Biz de oturacağımız eve tam olarak karar verdiğimizde çamaşır makinesi almak istiyoruz. Çünkü çamaşırhanelere para ödemekten imanımız gevrer bir noktada. Böyle Aliş'i de en üst katında AVM'nin eğlendirdik biraz. Çok güzel bir üst katı vardı AVM'nin. Böyle yan yana sokak lezzetleri satılan yerler de vardı. Biz yemedik ama çok kalabalıktı. Çok rağbet vardı gerçekten. Böyle biraz bakındıktan sonra içeri geri girdik. Eğlence merkezleri de var içeride. Bütün gününüzü geçirebilirsiniz. Ben de bir kamera baktım ama stokta yoktu. Sizce nasıldı fiyatlar? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım.